Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta efsane videoyla herkese merhaba. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma en az beş like atmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu Squeak versus Tara. İlk etap Squeak'le başlıyorum. Squeak daha yeni diye gizemlerden başlamak istedim. Gerçekten çok güzel bir karakter. Şimdi can olarak arkadaşlar bir üç bin altı yüz. Menzil olarak da bu böyle bir menzili var, güzel. En güzel özelliği ise bu arkadaşlar, bomba atışı falan. Menzili fena değil. Menzili tamam, biz çıkalım buradan. Şimdi şuradan ise bir Tara'ya bakalım. Tara tamam. Canına tamam, Squeak'in menzili iyi. Squeak arkadaşlar can olarak bir sıfır öne geçti. Tara menzil olarak bir sıfır öne geçti. Ee, düşmana vurma konusunda Squeak iki sıfır önde. Squeak çok güzel karakter ya. Ultisini deneyeceğiz arkadaşlar biraz sonra da. Şimdi ise arkadaşlar ultisini deneyelim. Can olarak şu anda şey önde. Ultisi bunun çok iyi. Şimdi ise Squeak'in ultisini deneyelim hadi. Şimdi arkadaşlar şey iki sıfır önde Squeak. Zaten o da çok normal. Çünkü en iyi gizemli. En iyi karakter demiyorum arkadaşlar. En iyi gizemli savaşçı. Şimdi biz bunun ultisini dolduralım. Ya bunun da arkadaşlar şeyi daha da iyi. Yani bunu tamam, şimdi ultiyi deneyelim. Şöyle bir ortayı bir deneyelim. Ultisi etkisi olarak arkadaşlar Tara iki bir çok iyi. Şimdi özelliklerine gelirsek. Şuradan sağlık tamam biliyoruz. Hasar olarak bin bin. Doldurması yavaşmış. Yani bu biraz kötü. Sırada Tara'ya bir bakalım. Tara'da doldurması yavaş, tamam. Üçlü robot bu biraz iyi. Hasar dört yüz seksen, yani şey birazcık daha iyi. Hasar olarak da şey daha da iyi. Yani üç sıfır şey daha da üç sıfır üçe bir yeniyor. Sırada ise arkadaşlar şöyle bir deneyimiz var. Ultisi ne? Ultisi doldurması. Yani ultisi kaç atış dolduracak? bir iki üç dört. Evet, dört dört. Tamam arkadaşlar, dört atış ultiyi doldurabiliyor Squeak. Tara. Tara'ya bir bakalım aynı menzilden.
Bu tür videonun gelmesini devamını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. beş like atsanız yeter. En son videomu yedi attım. Buna bir beş at. dört beş at. Bu mesafeden atalım. bir. Abo. iki, üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Evet arkadaşlar dokuz atışta Squeak zaten aynı mesafeden atmanıza kadar Squeak on kez doldurmuş olacak ultisine. Yani bu konuda bayağı bir önde Squeak. Şu anda dört bir mi neydi? Evet dört bir. Squeak güzel karakter. Şirin. Tara da aynı. Süper büyük, süper olarak büyük kütleymiş. Tara yer çekimi. Yani bunun pek ne, ne iş yazdığını pek bilmiyorum ama aksesuarına bir bakalım. Aksesuar. Şeyin aksesuarı. Özel bir aksesuar. Tara daha da etkili yedinci seviye uçtuktan. Psilik güçlendirme. Tara da arkadaşlık dört saniye boyunca tüm arkadaşlarını görebilir. Bunu saldırıların içindeki daha iyi maçtaki kullanmak. Vay çok güzelmiş bu. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir ultisi çok iyiydi. Şimdi ikinci ulti gelirsek Tara'nın etrafındaki üç zayıf gölge belirir. Gölgedeki düşman saldırılır ve altı saniye sonra yok olur. Değişik bir şey. Yıldız gücüne bakalım. Kara portal. Tara'nın süper özelliği bir boyut kapısı açar. Tara'nın gölge kopyası ve hızlı düşmanlara saldırır. Anladım. Çok güzel. Bu da ise arkadaşlar iyileştirme, yani ulti olarak çok iyi. Super X zaten bunu biliyorsunuz gelme. Ama menzil yüzde yüz artıyor. Yani gözükmüyor. Super X menzil olarak bir. Ekstradan Tara bir. Hatta olacak. Yani kararsız kaldım. Ondan sonra iki tane şey, bir tane puan Tara'ya veriyorum. ikiye ikiye beş oldu. Yıldız gücü. Bu çok önemli olmadığı için Tara beşe üç olarak devam ediyoruz. Savaş kutundan çıkması her ikisi de çok iyi. Yaklaşık her, her ikisi de dediğim gibi iyi gizemli, çok güzel karakterler. Evet arkadaşlar, bu, bu tür videonun devamını istiyorsanız like atmayı ve videoma dört beş like ve de abone değilse abone olmayı. Öbür videomda görüşmek üzere. Bye. Öbür videomda ne gelecek acaba?